POWNİN, ben tuvalete gideceğim de beni korur musun?
Of, tamam ama sıkı davranma, tamam mı?
POWNİN, çok çişim geldi. Ne önerirsin?
Çok muçiş. Belki de birazdan yağma sandığında yer buluyorsundur.
Oğlum yağma sandığına yapılır mı hiç? Gidip tuvalete yapmam gerekmiyor mu POWNİN?
Tamamdır.
Pownin'cim, tuvalete gideceğim de çiş yapacağım. Beni korur musun?
Merak etme, Ninja Usta seni koruyacak.
<laughs> O zaman gidiyorum bak POWNİN.
Şimdi de biraz ganimet bulalım ki işleri gerçekleştirelim.
Ya ganimet derken gacıdan bahsediyoruz değil mi? Gacı bulmamız gerekiyor. Saldır POWNİN.
Bu aceminin ninja yıldızı ile nasıl hissettiğini onlara gösterme zamanı.
Oy! Biz Pownin'le güzel anlaşacağız ya POWNİN. Sevdim seni POWNİN. Ama POWNİN ben senden daha iyi dans ediyorum bence.
Thanks.
İşte bu yüzden karanlığa dans etmen gerek. Kesinlikle hareketlerin için iyi bir arka plan.
Dalga mı geçtin lan benimle? Lan? Oğlum seni vururum ha.
Oha, ateş etme. Sadece biraz suyu test etmeye geliyorum ve belki biraz balık yağmalamak için.
Sana balık yok POWNİN bundan sonra. Sen benim dansımı beğenmedin.
Hey, ona maymun dansı dedin mi?